Cengiz'e ne diyorsun peki?
Anlayamadım. Yani şu yüzden anlayamadım. Václav Cerny'yi, Cerny'yi ya da düzeltiyorum. Cerny diye okunuyor galiba oyuncu. Beşiktaş transfer etti.
Evet.
Bu oyuncu nerede oynuyordu Rangers'ta?
Sağ açıkta.
Sağ önde oynuyordu. Václav Cerny'nin sol oyun performansları iyi mi? Pek değil. Uzun zamandır orada oynamıyor.
Ben hatırlamıyorum bile.
Şimdi oraya bir transfer yapıyorsunuz. Bir bonservis yani. Bir yatırım yapıyorsunuz. Üzerine Cengiz Ünder alıyorsunuz. Ve hoca diyor ki ya ben Cengiz'i geri döndürürüm. Tamam, Cengiz'i geri döndürdünüz. Cengiz çok iyi performans gösterdi. Cerny'yi yapacaksınız. Ne yapacaksınız Cerny'yi?
Sola mı koyacak acaba? Nasıl yapacak ben de merak ediyorum.
Sola koyacağını düşünmüyorum.
Ha?
Ama mesela Cerny ile alakalı yorumculuk döneminde yaptığı bir açıklama var. Çok iyi 8 numara olur Cerny'den diye. Yani öyle bir şey planlıyorsa çok yanlış olduğunu düşünüyorum.
8 numara olur diye.
Evet.
Ha, hocanın yorumu mu?
Evet, hiç görmedin mi abi sen onu?
Yok.
Sergen Yalçın yorumcuyken daha Beşiktaş'tan iki ay önce falan. Ya belki Beşiktaş'ın gündemine geldiğinde belki daha öncesinde hatta.
O Candaş'la beraber o kel muhabbeti yaptıkları şey mi?
Evet,
Yani saçı olmayan saçı olmayan falan diye bir şey diyalogları var.
orayı hatırlamıyorum ama Václav Cerny'den çok iyi 8 numaraya olur, yaratırım ben gibi bir cümlesi var.
Ha, Allah Allah.
Tabii.
Yok, onu hiç ben görmedim.